Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalımda kaktüs bitkilerim ve ben tekrardan sizlerin karşısındayım. Bugünkü video içeriğimde en çok sorulan sorulardan bir tanesi kaktüs bitkisi evde nereyi sever? Kaktüsümüzü nerede kurumadan ve çürümeden yetiştirebiliriz? Arkadaşlar, kaktüslerimiz cam kenarlarında, gün ışığının yeterli olduğu alanlarda ve güneşi çok fazla alan bölümlerde yetişmeyi, büyümeyi seven ve bakımı çok kolay bitki türleridir arkadaşlar. Kaktüsleri çok çabuk bir şekilde saksısında tutturabilirsiniz. Köklendirmenize gerek yoktur. Şöyle size süt ağacı bitkimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 3-3,5 sene öncesinden evime gelen bir bitkimde. Bakımı çok kolay, çok zor bir çiçek değil kendisi. Aldığım günden itibaren, saksısına ektiğim günden itibaren camımın kenarında büyüttüm ben çiçeğimi. Çok fazla yaprak vermedi bana. Olsun, canı sağ olsun diyorum. Yapraklı da olsa, yapraksız da olsa güzel bir bitki. Yapraksız olmasının tek sebebi ben cam kenarında alanı çok fazla büyük olmadığına bağlıyorum bu durumu. Şöyle ki görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 1 metre kadar çiçeğim büyüdü ve çok güzel atıldı. Fidelerini sizlerle birlikte paylaşacağım, budayacağım. Nasıl budadık, nasıl köklendirecek miyiz, direkt saksıya mı ekeceğiz gibi birçok önerilerle, değişik fikirlerle karşınıza ben geleceğim bir sonraki videomda. Ama şu an için sizlere dediğim gibi kaktüslerimin konumunu, nerede yetiştirdiğimi, nerede büyüttüğümü, bitkilerimi paylaşmak, göstermek istedim. Güneşin ilk saatleriyle birlikte evime, yani öğlenin ilk saatleri diyeyim, öğlen saatinin ilk saatleri, güneş tam tepeden artık evim biliyorsunuz batı cephede döndü ve gün ışığı tamamıyla artık evimde. Konumu çok güzel arkadaşlar. Çiçeklerimin yerleri hep cam kenarı oldu. Bunu hiç değiştirmedim. Ara ara sadece renklerinde çok böyle sarartılar gözlemlediysem o zaman aldım. Süt ağacımda gördüğünüz gibi çok seviyor güneşi. Çok fazla güneş seven bir bitki olduğu için cam kenarından hiçbir şekilde almadım. Merak ettiğiniz soruları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Süt ağacıyla ilgili sizlere birçok daha farklı videolar çekip karşınıza gelmeyi hedefliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın.